Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda desenli kenar patı çalışacağız arkadaşlar. Özellikle kız bebek yeleklerinin kenarlarına çok yakışacağını düşünüyorum. Yetişkin bayan yeleklerinde de olabilir, tercihe bağlı bu. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir lastik örgüden sonra biz sadece şuradaki dokuz ilmek üzerinde işlem yapacağız. Kalan ilmeklerimde ben düz örgü olarak devam edeceğim. Dileyen burada tabii ki eğer herhangi bir yelek başlayacaksanız desenli de örebilirsiniz. Bizim burada çalışacağımız alan sadece dokuz ilmek arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi lastiğimizi yine kanalımda anlatmıştım arkadaşlar. Sanayi tipi hazır lastik diye geçiyor. Bunu ördükten sonra bunun çok yakıştığını düşündüğüm için bunun üzerine çalışıyorum. Bunu ördükten sonra hemen şurada örmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben evvela bu dokuz ilmeğin desenimizin yerini ayarladıktan sonra kalan ilmeklerimi düz örüp örgümün arka tarafından tekrar buraya kadar geleceğim arkadaşlar. Şimdi yine burada sanayi tipi lastiğimizin sadece buradaki iki ilmeği ile buradaki iki ilmeğini kullanarak kenar patımızı devam edeceğiz. Sadece arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş ilmek üzerinde biz desenimizi çalışacağız. Şimdi ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, üç düz, bir ters. Bu ilmeğimi örmeden aldım ve dokuzuncu ilmeğimi ters olarak ördüm arkadaşlar. İşaretçimizi buraya takalım. Yerimiz kaybolmasın. Şimdi kalan ilmeklerimi sıranın sonuna kadar önden düz örüyorum arkadaşlar. Tekrar örgümün arka tarafından bu noktaya kadar ilmeklerimi ters öreceğim. Tekrar dokuz ilmek üzerinde sizinle arka taraftan ne yapacağımızı da anlatmak üzere buluşacağız arkadaşlar. Evet, örgümüzü örelim. Evet arkadaşlar, dokuz tane ilmek kalana kadar ilmeklerimi örgümün arka tarafından ters ördüm. Burada gördüğümüzün aynısını öreceğiz arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir ters, son ilmeği örmeden şişime alıyorum. Evet, geldik tekrar ön tarafa. Şimdi ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. İkinci ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir ters örüyorum. Önümde üç tane düz ilmek var arkadaşlar. Şu üçüncü ilmeğe iki ilmeğin üzerinden aktarıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz yapıyorum. Bir ters, ilmeği örmeden aldım. Tekrar bir ters. Burada ne yaptım anlatayım. İlk ilmeğimi örerek başladım. İkinci ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Üçüncü ilmeğim ters. Burada üç tane düz ilmeğim vardı. Üçüncü düz ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz ördüm.
Bir ters, bir örmeden aldım, bir ters. Şimdi örgümün kalan ilmeklerini düz örüyorum arkadaşlar. Tekrar arka tarafta dokuz ilmek kalana kadar ilmeklerimizi ters örelim. Yine arkada buluşalım. Örgümün arka tarafından ilmeklerimi ters ördüm. Geldim yine son dokuz ilmeğe, gördüğümün aynısını örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir ters ve son ilmeğimi örmeden şişime aldım arkadaşlar. E, bu desen, bu kenar patı özellikle arkadaşlar ilik açmanıza gerek kalmadan e, güzel bir kenar patı çalışmış olacaksınız. Hem de rahatlıkla düğmelerinizi buralarda e, yeleğinizi iliklerken kullanabileceksiniz. Yani iki taraflıdan da kullanışlı bir e, kenar patı. Hem ilik açıyorsunuz hem de güzel bir kenar patına desen veriyorsunuz. Şimdi tekrar öndeyim. İlk ilmeğimi örerek başladım. İkinci düz ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, üç düz, bir ters, ilmeği örmeden aldım ve ters ilmeğimi ördüm. Yine örgümün arka tarafından ilmeklerimi düz örüyorum. E, pardon, ön tarafından, arka tarafından ters örüp yine dokuz ilmeği arkadaşlar gördüğümüzün aynısını örüp tekrar ön tarafta burada sizinle buluşuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın birinci desenimizin başlangıcını burada yaptık. Şimdi bunu kapatmamız gerekecek. Biz burada aslında bir kahve çekirdeği deseni çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer yetişkin örüyorsanız şuradaki ilmeklerinizin sarısı, sayısını artırın. Yani dokuz değil de daha fazla yapın. Yani şuradaki iki düz ilmekten sonra başlayın arkadaşlar. Çünkü dar olabilecektir yetişkin için. Şimdi hemen bu kahve çekirdeğimizin kapanışını yapalım. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Şimdi üç tane düzüm var. Bu üçüncü düzü diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum arkadaşlar. Kahve çekirdeği yapanlar bilir. Evet, atlattım. Bir düz, bir dola, bir düz ördüm. Bir ters. Düz ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Tekrar bir ters. Ve şimdi kalan ilmeklerimi arkadaşlar örüyorum. Arka taraftan ters ilmeklerimi örüyorum. Ön tarafa tekrar e, geçebilmek için buraya geldiğimiz zaman arka tarafta gördüğümüzün aynısını örüyoruz ve tekrar ön tarafta buluşuyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın birinci kahve çekirdeğimiz burada çıktı. Bu yerde şu kısımda arkadaşlar ilk düğme iliğimiz olmuş oldu. Şimdi bunu yukarı doğru kahve çekirdeğimizi örmeye devam edeceğiz. Her kahve çekirdeğinde bu şekilde ilik yeri açacağımız için arkadaşlar e, diyelim bir bebek yeleği ördünüz, ister yedi ister sekiz düğme takmanız mümkün arkadaşlar. Şimdi tekrar örgümüzün ön tarafından yine başlıyoruz. Yalnız bir üst sırada kahve çekirdeğimizi yapacağız. İlk ilmeğimi ördüm. İkincisini örmeden aldım. Üçüncüsünü ters ördüm. üç düz, bir ters, örmeden aldım ve bir ters. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka tarafından buraya kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Buradaki ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp tekrar ön tarafta buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, bakın ikinci kahve çekirdeğimizi şimdi kapatacağız. Yenisini açmış olacağız. Hemen bunu da yapalım. Daha sonra ben bir miktar örüp düğmelerimi takıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimi ördüm. İkincisini örmeden aldım. Üçüncüsünü ters ördüm. Şimdi burada üç düzümüz var. Üçüncü düzü iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir düz, bir dola, bir düz yapıyorum. Bir ters, ilmeği örmeden aldım ve bir ters örerek kalan ilmeklerimi yine düz örüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir miktar örüyorum. Düğmelerimi takıp geliyorum ki örgümüz nedir, nedir, e, nasıl görünüyor, düğmelerimize nasıl bir e, duruş sağlıyor, hepsini göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümüzün kenar patı ilerlemeye bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi burayı on üçlü yaparsınız. Yan tarafta şu düz ilmeklerden ikişer sıra yapmış olursunuz. Daha geniş bir e, kenar patı elde etmiş olursunuz. Bir bebek için biz dokuz ilmek üzerine çalışabiliriz. Bu da gayet yeterli bir kenar patı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bakın e, düğmeleri de e, diğer bir yeleğin kenarının olduğunu düşünürsek iliklediğiniz zaman bu şekilde görünecek. Şuraya da ben yine şöyle koymuş olacağım. Bakın çok güzel bir görüntü elde ediyor. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.